Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kırmızı göz ya da göz kızarması hakkında bilgiler vereceğim. Hemen herkesin hayatı boyunca en az birkaç kez yaşadığı bir sorundur. Uzun süre odaklanmak, yüksek basınç ile öksürmek, uykusuzluk gibi pek çok sebep gözlerin kanlanmasına neden olabilir. Ayrıca alerji, göz kuruluğu, göz tansiyonu, göz içinde oluşan iltihaplanmalar, kirpik iltihaplanmaları ve arpacık gibi rahatsızlıklar da göz kanlanmasına neden olabilir. Oldukça geniş bir yelpazede yer alan bu göz kanlanmasının nedenleri araştırılmalı ve altta yatan odak açığa çıkarılarak tedavi edilmelidir. Özellikle tek gözde kanlanma her iki gözde oluşan kanlanmaya göre daha risklidir. Göz kanlanmasına eşlik eden kaşıntı, sulanma, ağrı, ateş, ışık etrafında hare görme ve görme kaybı gibi şikayetlerin varlığında kişi bir an önce göz hekimine başvurmalıdır. Göz kanlanması sklera tabakası olarak da bilinen gözün beyaz kısmı ile göz yüzeyinde bulunan şeffaf tabakanın arasında bulunan kılcal damarların aşırı genişlemesi ve kan toplaması ile oluşur. Göz kanlanması sklera üzerinde oldukça miktarda damarın kırmızı çizgi şeklinde belirginleşmesi şeklinde görülebileceği gibi tüm sklera yüzeyinde pembe ya da kırmızı rengin oturması şeklinde de görülebilir. Normalde beyaz renkte olan sklera yüzeyinde bulunan kılcal damarlar belirgin değildir. Ancak bu damarlar çevresel faktörlere, yaşam tarzına ve bazı rahatsızlıklara bağlı olarak şişerek belirgin hale gelebilir. Göz kanlanması her iki gözde olabileceği gibi sadece tek bir gözde de oluşabilir. Tek gözde oluşan kanlanma her iki gözde olan kanlanmaya göre daha risklidir. Ayrıca göz kanlanması sık görülen bir durum olsa da kanlanmaya eşlik eden ağrı, kuruluk hissi, kaşıntı ve görme bozukluğu gibi belirtilerle eşlik etmesi önemli bir sağlık probleminin işaretçisi olabilir. Bu yüzden kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir rahatsızlıktır. Göz kanlanmasının yaygın olarak görülme sebeplerinin başında yaşam tarzı gelir. Göz yorgunluğuna sebep olan faktörlere sürekli maruz kalmak gözlerin kanlanmasına yol açar. Mesela uykusuzluk. Uykusuzluk göz kanlanmasına neden olan faktörlerin başında yer alır. Aynı zamanda fazla uyumak da gözlerde kızarıklığa yol açabilir. Uyku ihtiyacı kişiden kişiye farklılık gösterse de genel olarak çocuklarda 9 saat, ergenlik döneminde 8 saat, yetişkinlerde ise 7 saat uykudur. Bu süreden az ya da fazla uyumak göz kanlanmasına yol açabilir.
Uzun süre bir noktaya odaklanmak gözlerin yorulmasına ve kanlanmasına neden olur. Odaklanılan bir nesne ya da okunan bir kitap olabileceği gibi bilgisayar, telefon, tablet ve televizyon gibi ışık yayan ekranlara uzun süre ile bakmakta olabilir. Bu tür eylemleri yaparken kişinin ara sıra gözlerini dinlendirmesi ve ufuk çizgisine bakması kanlanmayı engeller. Zararlı alışkanlıklar da göz kanlanması yapabilir. Uyuşturucu, alkol ve sigara kullanımı göz kanlanmasına yol açan etkenler arasında yer alır. Bu alışkanlıklar kalp ve damar sağlığını olumsuz etkilediğinden göz bölgesinde bulunan damarların genişlemesine ve çatlamasına yol açabilir. Sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkları bırakmak pek çok sağlık probleminin önlenmesinde önemli bir rol oynar. Göz kanlanması nedenleri arasında yer alan çevresel faktörlere dikkat edilmediği takdirde ciddi göz problemleri ortaya çıkabilir. Göz kanlanması çoğu zaman kişinin kendisine rahatsızlık vermese de ağrı, kaşıntı, ateş ve görüş problemleri gibi rahatsız edici belirtilerin varlığında ciddi sağlık problemlerine yol açar. Yetersiz ışık. Yaşam alanları ya da çalışma ortamlarında ışığın yetersiz olması gözlerin çok daha hızlı yorulmasına yol açar. Özellikle loş ışık altında kitap okumak, yazı yazmak, el işi yapmak ya da sadece uzun süre bu ortamlarda bulunmak gözlerin kanlanmasına yol açabilir. Işığın çok parlak olması ya da çok az olması etkiyi arttırabilir. Işık şiddetini ayarlamak önemli. Güneşe maruz kalmak, özellikle yaz aylarında uzun süre ile korumasız bir şekilde direkt güneşe maruz kalmak, göz kanlanmasının yanı sıra pek çok sağlık problemine de yol açar. Zorunda kalınmadıkça güneşe uzun süre maruz kalmaktan kaçınmak ve uygun özelliklerde güneş gözlüğü kullanmak göz sağlığının korunmasına yardımcı olurken göz kanlanmasının önlenmesinde de etkilidir. Kimyasal herhangi bir maddenin göze temas etmesi göz kanlanmasının yanı sıra görme yetisinin kalıcı olarak yitirilmesine neden olabilir. Gözün kimyasal sıvı ya da gaz ile temas etmesinin hemen ardından göz ve çevresi bol suyla yıkanmalı ve acilen en yakın sağlık kurumuna başvurulmalıdır. Pek çok sağlık problemi göz kanlanmasına yol açabilir. Göz kanlanması tek gözde ise ve görme bozukluğu, akıntı, kaşıntı, ateş gibi eşlik eden semptomlar varsa mutlaka göz muayenesinden geçirilmelidir. Göz hastalıklarına ek olarak romatolojik hastalıklar, tiroid problemleri ve hipertansiyon gibi diğer sağlık problemleri de göz kanlanmasına yol açar.
Konjonktivit, göz yüzeyini kaplayan şeffaf zarın iltihaplanması olarak tanımlanabilen konjonktivit, halk arasında pembe göz olarak da bilinir. Konjonktivit alerjik olabileceği gibi viral bir enfeksiyon sonucunda da oluşabilir. Üveit, gözün orta tabakasını etkileyen bir iltihaplı hastalık. Bağışıklık sisteminin zayıf olması durumunda ya da vücutta enfeksiyon varlığında oluşabilir. Kalıcı göz kaybına yol açabilen üveit, göz kanlanması, ağrı, kızarıklık ve görüş bulanıklığı gibi belirtiler gösterir. Blefarit, kirpik köklerinin yağ bezleri ile kaplanması sonucu oluşur. Göz kapağı iltihabı ya da arpacık olarak da bilinir. Kornea ülseri, kornea tabakasında açık bir yara oluşumuna neden olan bu rahatsızlık, göz kanlanması başta olmak üzere ışığa duyarlılık, görüşte bozulma, ağrı, kaşıntı, akıntı, sulanma ve kornea üzerinde beyaz bir leke gibi semptomlara yol açar. Kısmi görme kaybına yol açabilir. Göz tansiyonu. Nörodejeneratif optik sinir hastalıklarından biri olan göz tansiyonu ya da farklı bir deyişle glokom, tedavi edilmediği takdirde kalıcı görme kaybına yol açabilir. Göz içi basıncının aniden yükselmesi olarak da tanımlanabilen bu rahatsızlık kanlanma, şiddetli göz ve baş ağrısı, bulanık görme, ışık etrafında ağrı görme, terleme, bulantı, kusma gibi belirtiler gösterir. Tedavi ise nedene yöneliktir. Nedenin tedavi edilmesi gerekir. Bir alerji varsa alerjik ilaçlar, enfeksiyon varsa buna uygun damlalar ve kremler kullanılabilir. Ancak gözünüz kızardıysa bir doktora başvurmanız gerçekten önemli. Göz hayatınızdır. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.